Bu arada biz Müslümanların gevşekliği yüzünden, biz Müslümanların keyfe kaçması yüzünden, efendim hocaların, yamuk yapan hocaların maalesef kandırmaları, milletin onlara kanması yüzünden Sultan Abdülhamid Hazretleri'nin tahttan indirilmesiyle başlayan süreçte Yahudi çeteleri İngilizler tarafından oralara yerleştirilmiş. Başta çete savaşlarıyla başlamışlar. Bir de şu laf mesela yanlış çıktı. Dediler ki Filistinliler parayla sattılar Yahudilere zamanında. Bu laf yanlış çıktı. Bak sakın bunu söylemeyelim. Çünkü bunu bir Müslüman tahlilci araştırdım diyor. dokuz sene araştırdım diyor. dokuz sene sırf bunun üzerine durdum. Satılan arsanın tümü yüzde beş nokta bir. Bu beş nokta biri de Lübnan'dan gelen Hristiyanlar satmış Yahudi'ye. Bir Arap Müslüman Yahudi'ye satmamış parayla diyor. Bunu belgelerle ispat ediyor. Aksini ispat edene diyor efendim ben İsrail bayrağını kaldıracağım diyor. Dolayısıyla yani Arap kardeşlerimize de öyle gavurlar iftiralar atarlar. Biz de birbirine böyle iftira kampanyasına girmeyelim. Araplar sattı zamanında falan. Böyle de bir şey yok yani. Oraya İngilizler Yahudi çetelerini yerleştirdi. Çeteler terörist savaşı yaparak milletin evini, arsasını işgal ederek bu toprakları aldılar. Zamanında böyle başladı bu iş yani. Hep çete savaşı ve işgal. Çünkü İngilizler onları destekliyor. İngilizler o zaman hükümet onların elinde. Çünkü Osmanlı düşmüş. bin dokuz yüz on yediden Osmanlı çekilmiş. Osmanlı'nın çekilmesinden sonraki boşlukta e, İngiliz bütün o zaman üzerine güneş batmayan imparatorluk. Dünyayı o yönetiyor yani. Yahudi'yi o çağırmış o çeteleri oraya. Onun için böyle Araplar sattı mattı uydurmalarına da inanmayın yani. Müslüman Yahudi'ye nasıl satacak vatanını?